Söyleyeceklerimiz Var başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyiciler, saatimiz 14.04'ü gösteriyor. TRT Radyo Haber'de Yaşam Kuşağı'nda Söyleyeceklerimiz Var programındasınız. Ben Mutlu Füsun Küçük.
Ben Asuman Çapar.
Ekip arkadaşımız Derya Arıöz, teknik yönetmenimiz Ramazan Özbay. Hepinize güzel bir gün diliyoruz. TRT Radyo Haber'de hafta içi her gün 14 haberlerinin hemen ardından yaklaşık 14.30'a kadar sizlerle birlikte oluyoruz. Bize ayrılan süre boyunca yaşama dair ilginç, tarafsız, özgün haberleri ve konu başlıklarını değerli konuklarımızın katkılarıyla sizlerle paylaşıyoruz. Görüş, öneri ve sorularınızı 444 24 02 nolu telefondan ve söyleyeceklerimiz var @trt.net.tr internet adresinden bizlere ulaştırabilirsiniz.
Sevgili dinleyiciler, bugün çevre bilinci ve geri dönüşümün önemine, geri dönüşümün faydalarına ve ekonomik ve çevresel katkılarına dikkat çekeceğiz. Stüdyo konuğumuz gazeteci, yazar, aynı zamanda çevreci Ahmet Aydın Akansu. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum sizlere.
Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Şimdi geri dönüşüm çevrenin korunması açısından oldukça önemli, çok mühim.
Çok önemli, çok önemli.
Çevre sorunlarının çözüme kavuşması açısından ve çevre kirliliğinin azalması açısından bu geri dönüşüm düzgün yapılmalı ve doğal kaynakların da verimli kullanılmasına neden olacak büyük olasılıkla.
Çok doğru. Çok doğru.
Ben biraz özetlemeye çalıştım ama girizgah yaparak
Ben, evet, öncelikle sizi kutluyorum, yürekten kutluyorum. Çünkü gerçekten insana dair, doğaya dair, çevreye dair, yaşama dair çok önemli konuları işliyorsunuz. Bunlar hayati konular. Sizinle daha önce orman yangınlarını işlemiştik. Buradan alınması gereken önlemleri işlemiştik. Çok güzel geri dönüşler aldım. Pek çok Facebook'uma, işte Instagram'ıma çok güzel yanıtlar geldi. Dolayısıyla sizi öncelikle bu konuda kutlamak istiyorum. Çünkü küresel ısınmanın, yani bu yaşadığımız aşırı sıcakların, özellikle bu yaz çok yaşadık. Orman yangınlarını çok yaşadık. Selleri çok yaşadık. Bütün dünyayı seller kavuruyor, götürüyor. Efendime söyleyeyim, tırları görüyoruz, böyle kibrit kutusu gibi böyle savruluyor. Bunun en başı küresel ısınma, orman yangınları bir faktörü, şimdiki bugün işleyeceğimizde diğer bir faktörü geri dönüşüm. Yani geri dönüşüm, şimdi bu geri dönüşümü bazı insanlar anlayamayabilirler. Bunu biraz açalım. Yani çöplerin ayrıştırılması, çöplerin özelliklerine göre ayrıştırılması.
ne demek mesela, değil mi?
Yani şişe olarak, plastik olarak, metal olarak, kağıt olarak, karton olarak ayrıştırılması. Yani tekrar kullanılmak üzere ekonomiye kazandırılmasına geri dönüşüm diyoruz. Dolayısıyla gerçekten küresel ısınmanın önemli faktörlerinden bir tanesi ormanlar gibi geri dönüşüm de çok önemli. Burada size önemli rakamlar vermek istiyorum. Yani bir plastik deyip geçmeyeceksiniz. Cam şişe deyip geçmeyeceksiniz. Karton, kağıt, metal deyip geçmeyeceksiniz. Basit bir örnek. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın 3 aylık bir çalışmasıyla elde edilen ekonomik geliri ve doğaya olan faydalarını bakın rakamlarla veriyorum burada. 3 aylık geri dönüşümün 45 ton kağıdın yok olmasını önlemiş. 45 ton kağıdın yok olmasını önlemiş. 11 ton plastik, 2,5 ton cam, 1 ton metal olmak üzere yaklaşık 60 ton değerlendirilebilir, yani ekonomiye kazandırılabilir geri dönüşüm sağlanmış. Bununla birlikte bu geri dönüşümden <clears throat> 766 tane ağacın kesilmesi önlenmiş. Bakın ne kadar önemli. 766 tane ağaç kesilmekten kurtulmuş. Keza küresel ısınmaya neden olan sera gazı, karbondioksit dediğimiz o gazın 8 ton azalmasını, yani atmosfere gitmesine da mani olmuş.
Mani.
Bakın ne kadar önemli. 165 varil petrol arkadaşlar, 165 varil petrol kullanılması azalmış. 4 ton cevherin kullanımı engellenmiş. Dolayısıyla bakın bu 3 aylık geri dönüşümün, yani plastiğin, camın, tenekenin, kağıdın, kartonun geri dönüşümünden bu kadar doğaya zarar gitmemiş, geriye dönmüş. Keza ekonomize de 52 bin lira, 52 bin lira para kazanılmış 3 ayda. Şimdi bakın 3 ayda eğer 52 bin ise bir yılda ne yapar? 200 bin lira yapar. Bunu bir bakanlık yapıyor. Düşünün 15-16 tane bakanlık olduğunu ve bunun bütün kamu kuruluşlarının olduğunu ve bütün şirketlerin olduğunu, gene rakamlarla bir şey söylemek istiyorum. Türkiye'nin 2017 yılı verilerine göre geri dönüşümü %45 uygulanabilmiş. Yani bu bilincin yayılmasını ondan çok istiyoruz. Ondan size teşekkür ediyorum.
Evet.
Yani %45'e ulaşabilmişik.
Ben bir şey, evet.
Dünyada bir numara İsveç.
Evet, o konuda Japonya, İsveç ve başka ülkeler önde gidiyorlar.
Bravo.
Geri dönüşümün tekrar bilincini yaymışlar.
Bilincini yaymışlar.
Türkiye'de de Cumhurbaşkanımızın eşleri Emine Erdoğan'ın önderliğinde Sıfır Atık projesi devam ediyor.
Bravo. Evet. Çok tebrik ediyorum. Bravo. Evet.
Sıfır Atık Gov TR adresine girerse dinleyicilerimiz burada sıfır atıkla ilgili olarak Hangi materyal nasıl geri dönüşüme kazandırılabilir?
Lütfen. Lütfen. Bravo. Bravo.
Bunlar detaylarıyla var. Onu da belirtmek istedim. Sözünüzü kestim.
Çok güzel. Neydi? Bir daha.
Sıfıratık.gov.tr.
Bravo.
Sıfır atık.
Harika. Yani ben bunu köşemde yazmıştım. Emine Hanım'a şükranlarımı, saygılarımı iletmiştim. Çünkü çok hassas bu konuda, yakından da takip ediyor. Ve ilk uygulaması işte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda yapılmıştı. İlk 3 ayın verileri bunlar arkadaşlar. Bakın yani hem ekonomimize para girmiş. Çünkü biz 4 milyon, 5 milyon genci işsiz olan bir ülkeyiz. Bir sürü gencimiz iş bekliyor. Alın size iş işte. Yani bakın sadece Türkiye.
Aslında hepsini iş olarak da değerlendirilebilir ama aslında bu geri dönüşüm hemen mutfaktan sonra başlıyor, evde başlıyor.
Kesinlikle. Bakın ben her zaman şunu söylüyorum. Birinci, birinci, birinci aileler, anneler, babalar, onlar benim başımın üstünde yeri var. Lütfen anneleri, çocuklarınıza bunu öğretin. Çok önemli bir şey. Neden? Bakın bir sel felaketi görüyorsunuz. Canlar yanıyor, evler yıkılıyor, arabalar parçalanıyor, insanlar ölüyor. Ya bu sel felaketini bakın. Bu artık doğa felaketinden çıktı. Bu küresel ısınmanın bir nedeni. Bunu bilim adamları bas bas bağırıyor. Arkadaşlar lütfen bu küresel ısınmayı durduralım. Yani karbon ayak izinizi insan olarak biz neden oluyoruz bu küresel ısınmaya ve dolayısıyla bu küresel ısınmayı insan olarak bizler durduralım diyor.
Peki Ahmet Bey, biz neler yapabiliriz? Yani çocuklarımızı nereden başlatalım eğitmek için?
Gerçekten anaokulundan, evimizden başlayacağız. Şişeyi anlatacağız. Bu geriye döndüğünde doğanın faydalarını anlatacağız. Metalin faydalarını anlatacağız. Şimdi bir rakamlar vereceğim size doğanın nasıl kirlendiğini. İnan Mutlu ve Asuman böyle şok geçireceksiniz ya. Ben böyle bunları raporları bilimsel böyle şeylerden alıyorum, sitelerden alıyorum. Bakanlıklardan geliyor, Birleşmiş Milletler'den geliyor. Korkunç korkunç rakamlar var. Bugün düşünebiliyor musunuz? 11 kilometre bakın. 11 kilometre denizin altı okyanusta milyon milyon tane naylonlar varmış. Bakın bu bir üniversitenin araştırması. Keza belki siz de o habere denk gelmişsinizdir. Bir tane Yunus'un, ölen kıyıya vuran Yunus'un karnından 35 tane naylon torba çıktı. Bunu yem sanmış, yemiş ve nefes borusunu kapatmış. Düşünebiliyor musunuz? O güzelim memeli hayvan ve bu hayvanlar yok oldukça biz insanlar zarar göreceğiz. Çünkü bunların nesli tükendiğinde daha önce de konuşmuştuk. Hani bir zincir vardı. Hani bu zincire göre insan yaşamı çok önemli. Maalesef bakın şimdi bilim adamları şunu anlatıyorlar. Denizlerden 200 tane canlı nesli tükenmiş. 200 tane canlının nesli tükenmiş. Yine bir rakam daha veriyorum size. Denizlerden dünyada 1 milyar insan para kazanıyormuş. Yani balık tutuyor, satıyor, ekmek parasını kazanıyor. Eğer biz denizleri kirletirsek, bu naylonlarla, bu plastiklerle kirletirsek, bir gün deniz işte bu canlılar da tükendiğinde bu 1 milyar insan nereden para kazanacak? Bakın 1 milyar insan geçimini denizden sağlıyormuş.
Bence geçiminin dışında, o 1 milyar insanın dışında tehlike başka bir boyutu daha var. Denizlere atılan çöpler, plastikler orada çok moleküler düzeyde parçalanıyorlar ve o moleküler düzeydeki plastik atıklar o yediğimiz balıkların bünyesine dahil oluyor ve dolayısıyla hepimizi etkiliyor.
Evet, evet. Kanser. Arkadaşlar, naylonun, plastiğin ham maddesi ne biliyor musunuz? Petrol. Bugün karbon gazı dediğimiz gaz işte petrol. Yani bilim adamları şunu söylüyorlar. Fosil yakıtlardan uzak durun. Bakın fosil yakıtları açtığımızda kömür, petrol, doğalgazı, odun geliyor. Yani petrol birinci tehlike bu dünya için. Yani küresel ısınmayı tetikleyen birinci şey. Şimdi bakın gene bir rakamlar vereceğim size. Plastik üretiminde her yıl 500 milyar ile 1 trilyon arasında naylon poşet üretiliyormuş.
Naylon poşetler Ocak 2019'dan itibaren kullanılamayacak.
Bakın naylon poşet üretiliyor. Bunların üretimi esnasında inşallah, yani ben o aslında geçen sene yani bu sene Ocak ayıydı.
Onu da bilgi olarak not edeyim.
Çok sevinmiştim. Acayip mutlu oldum ama bir sene sonraya ertelendi. İnşallah bu konuda yetkililer çok kararlı olurlar ve bu işin üstüne giderler. Diliyorum onu. Bakın.
Halbuki bez torba kullansak.
Bravo. Şimdi işte bak ona geliyor. Diyor ki her yıl 500 milyar, bakın milyar ile 1 trilyon arasında naylon poşet üretiliyor. Bunların üretimi esnasında 200 ila 400 milyon varil petrol kullanılıyor arkadaşlar. Bakın petrolden oluyor bu. Dolayısıyla dünyanın ve denizlerin temiz kalması mümkün olması için hani bir de 2,5 milyar arabanın kullandığı bir benzinmiş bu, petrolmüş bu naylonun üretilmesindeki kullanılan şey. Dolayısıyla yani ve bir de şeyi düşünürsek, naylon poşetin yok olma yıllarını düşünürsek, mesela bir naylon poşet doğada 100 yılda, plastik bir şişe 400 yılda, plastik bir madde 1000 yılda yok olabiliyormuş. Yine bir rakam, son 10 yılda geçmiş 100 yılın toplamı kadar plastik üretilmiş. Naylon üretilmiş arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Bakın artık 11 kilometre, denizin 11 kilometre altı naylon torbadan, poşetten geçilmiyormuş. Yani şu anda diyor bunu göremiyorsunuz diyor bilim adamları. Çünkü diyor denizlerin dibinde bunlar. Yani bir gün diyor bu nokta diyor doğaya da geldiğinde diyor artık yaşanılmaz bir noktaya gelmiş olacağız diyor.
Çok acı rakamlar bu söyledikleriniz.
Çok acı. Çok acı rakamlar.
Şimdi rakamlardan sonra ben şunu da merak ediyorum.
Evet.
Geri dönüşümün hani faydaları var. Bunları konuştuk.
Kesinlikle var. Kesinlikle.
Hangi maddeleri geri dönüştürebilirler?
Şimdi geri dönüşen maddeler şişe, metal, karton, kağıt, efendime söyleyeyim, plastik, keza dediğiniz gibi plastik.
Bir hatırlatalım dinleyicilerimize. Hı hı. Plastikler,
Hani aslında atık piller var.
atık piller var, tıbbi atıklar var değil mi?
Mesela bakın arkadaşlar, yağ, evlerde kullanılan yağlar bakın.
Evet.
Bunlar toprak sularına, yani yeraltı sularımıza karıştığında korkunç zarar veriyor. Bunu lavabodan döken insanlar var. Yani kullandığı bir yağın fazlalığını, yemeğin atık yağını lavabodan döküyor. Aslında bunu bir bidonda toplasa
Hı hı.
Biyodizel mi oluyordu onlardan değil mi?
ve biyodizel oluyor dediğiniz gibi. Keza belediyeler buna 5 litre getirene işte bir sürü ödüller veriyorlar. Ev eşyaları veriyorlar. Yani bunları bu şekilde döndürmemiz gerekiyor.
Peki dinleyicilerimiz günlük yaşamda nelere dikkat etsinler?
Kesinlikle çok doğru bir konuya değindin. Bir defa naylon poşetten uzak duracaklar. File kullanacak veya devamlı kullandığı bir naylon torbası olacak. Bununla ilgili de mesela yine bir şey var. Bunu naylon torbayı kullanmadığında ne kadar doğaya fayda sağladığını da ben buradan size bilgi vermek istiyorum. 5 torba kullanmak bir kişi için haftada 6, ayda 24, yılda 288, yaşam boyunca ise 22.166 plastik poşeti kullanmamızı engelliyor.
Ne kadar önemli.
Bakın 22.176 plastik poşeti kullanmamızı engelliyor.
Çok büyük rakam.
O naylon bez torba ve file. Dolayısıyla artık eskisi gibi bizim anneannelerimiz, babaannelerimiz, annelerimiz, ben hatırlarım, fileyle giderlerdi,
Evet.
Evet.
sepetle giderlerdi. O ne kadar güzeldi. Ben de onlara yardım ederdim. Yani o günler çok güzel günlerdi. Kese kağıdı vardı. Naylon sonradan, yani kolayı seçtik. Bakın bu yaşamı kolaylaştırmak için yapılan şey aslında bize ölüm olarak dönüyor. Gerçekten ölüm olarak. Kendi kendimizin yaşamını sonlandırıyoruz bu plastiklerle. Yani dolayısıyla geri dönüşüm çok çok önemli. Mutlaka ayrı ayrı torbalarla şişeyi, plastiği ve her kentte var artık. Görüyorum küçücük Böyle ilçelerde, kasabalarda bile var. Plastik için ayrı, naylon için ayrı, efendim şişe için ayrı. Bu kumbaralara götürün, atın yani bunları. Nedir? Bir bakıyorsun, bakın şimdi mesela çok enteresan bir şey yaşadım. Bu şeyde, havaalanında, Sabiha Gökçen'de şeye gidiyorum. Kızımın yanına giderken bir baktım bir 5-6 tane şeyi var. Gösterişte var yani farklı farklı torbalar. Fakat topladı, topladı, topladı. Sonra onların hepsini aynı torbanın içine boca etti şey. O temizlik işçisi. Ben gittim hemen yanına. Dedim ki ne yapıyorsunuz? Siz dedim bunları ayrı ayrı topladınız ama hepsini sonra bir tanesinin içine boca ettiniz. Ne yapıyorsunuz? Beyefendi dedi, yüz milyonlarca insan geçiyor buradan dedi. Biz bu dedi tek tek şişeleri, plastikleri dedi, naylonları ayıramayız. Yani ne kadar inanın o havaalanı.
Ayrıştırılmış olarak atmış zaten insanlar.
Ama işte sonunda onun hepsini bir torbaya koydu. Ben inanın eğer zamanım olsaydı gidip yetkililere bunu anlatacaktım. Yani bu konuda bütün yetkililerin, havaalanı yöneticilerinin, şirket yöneticilerinin çok hassas olması gerekiyor. Yani bugün yediğimiz meyvelerin, sebzelerin doğada yok olması çok kolay.
Evet, kompost olabilirler kolaylıkla.
Ama kompost olabilir. Şimdi bakın İsveç, samimi söylüyorum dünyada örnek. Çöpten, bakın çöpün geri dönüşümünden 450 bin eve elektrik üretiyor. Ve yetmediği için, çöp yetmediği için yan komşularından, diğer ülkelerden çöp satın alıyor. Yani çöp aslında çok kıymetli.
Ekonomik bir değer değil mi?
Bakın çok önemli bir değer. Şimdi
Ben de şimdi sen araştırırken elindeki bilgileri Sifiratik.gov.tr'den bir takım bilgiler paylaşmak istiyorum.
evet. Evet.
Enerji tasarrufu da sağlıyormuş. Mesela 1 ton kağıt 4100 kWh enerji tasarrufu. 1 ton plastik 5744 kWh, 1 ton atık cam 42 kWh, 1 ton metalde 642 kWh enerji tasarrufu.
Buyurun.
Plastik bunların arasında en yüksek olanı.
Ya, ya, ya.
Aslında ne kadar küçük önlemlerle ne kadar büyük işler başaracağız.
Basit. Bak çok doğru. Basit gibi görülen ama hayatımız için çok hayati bir konu. Mesela 2017 yılı verilerine göre %45, yani geri dönüşümde sadece %45'e ulaşabilmişiz. Bu atıklardan 3 milyar eski parayla, yeni parayla 3 milyar, eski parayla 3 katrilyon. Şimdi haberlerde izliyorum. Milli Eğitim'den tasarruf 2 milyar. Bakın Milli Eğitim, eğitim ya. 2 milyar tasarruf ediyoruz. Öbür türlü %45 geri dönüşümden 3 milyar kazanıyoruz. Yani bu eğer %80 ve 90'lara çıkarsa rakam 6 milyar. Ve bu ülkede binlerce işsizi düşünürsek, Bu 6 milyara neler yapılmaz? Okullar mı yapılmaz? Eğitim kurumları mı açılmaz?
Spor tesisleri açılabilir, değil mi?
Kültür kurumları mı açılmaz?
Spor tesisleri açılabilir.
Spor tesisleri mi açılmaz? Dolayısıyla burada bakın belediyelere, devlet yetkililerine, valiliklere çok büyük görevler düşüyor. Yani vatandaşı teşvik etmeli. Şimdi ben mesela hep bunu yazıyorum. Çocukları oyunlarla, tiyatro oyunlarıyla, efendim resimlerle, resim yaptırarak, şarkılar söyleterek bunlara bu şekilde öğretin bunları.
Ağaç yaşken eğilir sözü ne kadar doğru.
Buyurun. Ağaç yaşken eğilir, çok doğru bir söz. Bunları bu şekilde öğretin. Keza bizim insanlarımız, bütün insanlar teşvik edilmeyi çok sever. İşte şu kadar plastik getirirsen size bir efendime söyleyeyim bir süs eşyası veya da ne bileyim bir eve gerekli olan bir kilo kuru fasulye mesela veriyoruz. Böyle ödüller yaparak bunu insanlara tabii ki algı yaratmak lazım.
Motive ederek.
Bunu aşılamamız lazım. Bakın şimdi %45 biz genç bir kuşağız. Yani ülkemiz çok gençlerle dolu ama rakama bakıyorum %45. Bir başka ülkelere bakıyorum %80-90'lara ulaşmışlar. Adam 450 bin eve elektrik sağlıyor, çöpten elektrik sağlıyor. Dolayısıyla biz niye yapmayalım? Bizim süper beyin gençlerimiz var. Bir sürü gençlerimiz var. Dolayısıyla belediyeler, belediye yetkilileri, sayın başkanlar, sayın valiler, lütfen eğer dinliyorsanız programımızı bunları uygulayın. Yani teşvik edici şeyler yapın. Çünkü sizler örnek olmanız lazım. Yani ya siz başlatın ya da efendime söyleyeyim faaliyetlerle, tiyatro oyunlarıyla, efendim çocuklara resim yarışmasıyla, efendime söyleyeyim çocuklara şiir yarışmasıyla doğanın önemini, plastiğin kazanılmasında, şişenin kazanılmasında, metalin kazanılmasında, bakın bir sürü ağacın kesilmesi engellenmiş.
Evet, bir ton kağıt 17 ağacın kesilmesine engel oluyormuş.
Buyurun, buyurun. Şimdi bakın
Toplanıldığında geri dönüşüme ya da geri kazanıma.
bugün hani ben 18 senedir çevre yazıyorum. Yani bugün 10 yaşında bir çocuğa sorsan, küresel ısınmanın sebebi nedir desen, ormanların yok olması der. Kesinlikle der. Bugün araştırsınlar, dünyada ormanların yarısını yok ettik. Sebebi aşırı tüketim, aşırı tüketim, aşırı tüketim. Şimdi gene rakamlar veriyorum tüketim derken. Çünkü %99'u insan kaynaklı. Karbon gazının atmosfere salınmasında %99 insan kaynaklı. Bunu bilim adamları söylüyor. Yani Birleşmiş Milletler'de dünyadan görev yapan 257 tane bilim adamının açıkladığı raporlar. Bir deri ayakkabı.
8000 litre su 7 saat elektrik üretiminden sonra meydana geliyor. Bugün öyle ben insanlar tanıyorum, evinde 50 tane ayakkabı var. Bir gömlek, 150 litre su, 2 saat elektrik.
Nasıl israf
Öyle insanlar tanıyorum, evlerinde 50 tane gömlek var. Pantolon. Bakın her üretilen, ya yediğimiz o bir şeftali, bir sebzenin bile üretiminde karbon gazı salıyoruz dünyaya.
salınıyor?
Dolayısıyla mümkün olduğu kadar aşırı ve gereksiz tüketimden kaçınmamız gerekiyor.
Tüketim alışkanlıklarımızı gözden geçirmek lazım.
Gözden geçirmemiz lazım. Lütfen. Nedir bu böyle bir çılgınlık yani, bir çılgınca bir alışveriş çılgınlığı var. Yani var bir tane daha. En iyi telefon olsun.
Aslında eskiden hiç böyle değildi.
Ben anlamıyorum. Acaba teknoloji ilerledikçe insanlar mı israf daha çok?
Belki teknolojiyle birlikte mi israf daha fazla öne çıktı?
Çünkü reklamlar, reklamlar, reklamlar. Ya bak olsun. Ekonomimiz tabii ki iş istihdamları olsun. <clears throat> İnsanlar para kazansın ama ben aşırı ve gereksiz olandan bahsediyorum. Bakın ben 2015 senesinden sonra bütün alışverişlerimi durdurdum. Çorap dahil ayağıma almıyorum. Çünkü dedim ki kendi kendime, bu dünyada yaşayan bir fert olarak ölünceye kadar isterse üstümde yırtılsınlar, yamalayacağım, tekrar giyeceğim. Ayakkabıda da böyle, gömlekte de böyle, bütün eşyalarda böyle. Asla ölünceye kadar alışveriş etmeyeceğim ve bütün dostlarıma da söyledim. Lütfen bakın bugün özellikle de konuştuk, doğum günüm benim. Bütün
Doğum gününüz kutlu
Evet.
dostlarıma
olsun.
Nice güzel, sağlıklı yaşlar inşallah.
çok teşekkür ediyorum. Amin. Çok sağ olun. Hep beraber sağlıkla yaşayalım. Bana dedim lütfen hediye almayın. Bana dedim hediye almak istiyorsanız bir ağaç dikin. Ahmet Aydın senin adına falanca ormana ağaç diktik. Veya bugün 5 tane şişeyi aldım, şişe kumbarasına attım. 10 tane plastiği aldım, plastik kumbarasına attım deyin. Bakın çok daha fazla mutlu olurum dedim. Bunları söylüyorum. Hatta zaten Facebook ve Instagram görenler bir tane benim böyle pozumu görmezler. Hep yazılarım vardır orada. Yani çünkü başka bir dünya yok. Yani gençlere nasıl bir şey bırakacağız?
Yani böyle düzgün bir yaşam bırakmamız lazım değil mi? Geleceğin
Demeyecekler mi bunlar?
Kesinlikle.
teminatı olacak.
Demeyecekler mi? Anneanne, dede, hala, teyze, dayı, siz bana nasıl bir dünya bıraktınız? Hani benim elektriğim, hani benim içme suyum, hani benim ormanlarım? Nerede? Hani denize girecek yerim kalmadı. Denizler plastikten geçilmiyor. Hani nefes alacağım temiz hava nerede dese biz ne diyeceğiz onlara?
Evet, biz kirlettik diyeceğiz.
Evet ama asıl olan örnek olmak, güzel örnekler sunmak onlara ki geleceğimizin teminatı gençlerimiz daha güzel bir çevrede dünyada yaşayabilsinler.
Kesinlikle.
Programımızın sonuna geldik. Tekrar doğum gününüzü kutluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Hediyeleri bekliyoruz. Ağaç fidanlarını özellikle Ahmet Bey için.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, yani benim adıma alınacak en büyük hediye bir ormana ağaç dikmek. Ahmet Aydın Akansu adına.
Aslında keşke hepimiz bunu yapabilsek.
Ah, kesinlikle.
Aslında hediyeler şöyle olmalı. Hepimiz kendimiz ve sevdiklerimiz için birer ağaç dikelim.
Evet, evet.
Hepimiz birbirimize hediye edelim. Teşekkür ediyoruz.
Çok
Çok teşekkür ediyorum.
Kapatmamız lazım artık.
teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Programımıza katıldığınız için, değerli bilgilerinizden ötürü.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bugün de programımızın sonuna geldik sevgili dinleyiciler. Yarın aynı saatte görüşünceye dek ben Mutlu Füsun Küçük.
Ben Asuman Çapar.
Ekip arkadaşımız Derya Arıöz, teknik yönetmenimiz Ramazan Özbay. Yarın aynı saatte bu görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Söyleyeceklerimiz Var sona erdi.